Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, makinem geldi. Dün çarşamba gün geleceğiydi. Ama e, çarşamba pazarı bizim burada olduğu için bugüne şittiler. Bugün getirdiler. Gayet güzel bir makine. Arkadaşlar, peşin aldık. Çünkü hani taksidi e, uzadı mıydı? Fiyatı da uzuyor biliyorsunuz. Alt programlı. Gayet güzel. Öbür makinemi de usta şey Beko servisi geldi. Dedik onu da götür. E, aslında onun e, çok az bir tamiri vardı. Ama e, gelen servisler çok büyüttü. Tabii ki servislerin amacı da para kazanmak. Onları da normal karşıladık. üç ay önce yaptırdık arkadaşlar. altı milyar verdik. altı da şimdi istediler. Gürkan'ım da dedi ki anne ne gerek var? altı vereceğiz. üç ay sonra tekrar bozulacak. Tekrar yap, yaptıracağız dedi. Peşini alalım. Sen de rahat et dedi kuzum. Allah razı olsun. Allah'ım kuzularımın kesesine bereket versin. Şimdi arkadaşlar gayet güzel bir makine. Şimdi bulaşıklarımı dolduracağım. Akşam da hasta olduğum için yıkayamadım arkadaşlar. Her taraf bulaşık oldu. Biliyorsunuz kalabalık olduğumuz için çok bulaşığım oluyor. Tencereler, tabaklar, şunlar bunlar derken bayağı bir yığılma oluyor. Şimdi bunu güzel bir dolduracağım arkadaşlar. Ve süreceğiz. Bulaşıklarımız yıkanacak. Bir sefer çalıştırdı. Arkadaşlar e, burası, şurası başlat düğmesi açık olsun şişitmesi. Şurası açma düğmesi arkadaşlar. Ondan sonra şurası program. Burası, buradan programlarını ayarlayabiliyorsun. Burası da çalıştırma düğmesi canlar. Çok güzel bir makine. İnşallah güle güle kullanırım. Bir on senede bu gider. Biraz şimdi üstünde köpükleri falan var. Bak. Bunları e, silmeliyim arkadaşlar. Ama gayet güzel bir makine.
Arkadaşlar makinemi doldurdum bulaşıklarımı. Bir sürü bardak aldı. Bunu böyle kısa bir video yapacağım canlar. iki üç gündür var ya hep elimde yıkıyorum. Mahvoldum doğru. Şimdi bardak şeyimizi yerleştirdik. Buraya da e, tabaklarımı, kaşıklarımı, tenceremi, tavamı koydum. Canlar, baksana dünyalar bulaşık olmuş. Tabii ki elimde hani şeylerini bütün aldım, köpükledim. Üst üstüne tabaklarımı falan koydum akşam. Öylece kalmıştı arkadaşlar. Şimdi doldurdum. Güzelce çalıştıracağım. Mis gibi yıkanacak. Hepsini yerine koyacağız tabii ki canlar. Ben öyle şey deyince zor oluyor arkadaşlar. Elimde hangi birini yıkayayım? Arkadaşlar şimdi çalıştıracağız. Ben ne yapacağım canlar? Ee, kendim çekince göremiyorum. Önce açacağız. Arkadaşlar e, Eko'da yıkamayacağım. Süper'de yıkayacağım. Çünkü akşamdan kaldı bulaşıklarım. E, süpere basacağız canlar. O şurası bütün ayarlar. Eko, hızlı, mini, maksimum. Ondan sonra işte ayarlar arkadaşlar. Şimdi başlattık arkadaşlar. Şimdi bir de e, normal hani soğuğunu atsın. Kaynadığı zaman buharını ve e, güç e, şeyini göstereceğim arkadaşlar. Hani ısıtma derecesini göstereceğim. E, bir de öyle makine çalıştıktan sonra içindeki e, buharını ve e, hız e, gücünü, hani temizlik nasıl diyeyim, hijyen nasıl olabilir? Hani o buhar kaç derece? Ne kadar buhar veriyor ve sıcaklık derecesi ne kadar, e, onu göstereceğim arkadaşlar.
Şu anda bulaşık doldu içine. Ve e, şide yıkıyorum arkadaşlar bak. Süperde yıkıyorum. yetmiş derece eko, elli derece arkadaşlar. Ee, öbür e, ayar üç S M, hızlı altmış, mini otuz beş, maksimum e, ona rakam koymamışlar. E, hani o belli. Max yani. Arkadaşlar e, şu anda yetmiş dereceye attım. E, gayet hani sıcak ve güçlü bir dereceye attım. E, süper de yıkıyorum. Bulaşıklarım akşamdan kaldığı için e, şu anda e, şey oldu muydu? Hani sıcak suyunu aldı mıydı? Buhar gücünü açıp ve göstereceğim arkadaşlar. Belki kamerayı bile kapatabilir buhar gücü ama uzaktan göstereceğim tabii ki canlar.
Şekilde belirtiyorlar.
Arkadaşlar makinem bitti.
Olursanız ile yaptığı
Şu anda açıyorum. Bakın buharı görüyorsunuz. Kurumuş haliyle bile arkadaşlar.
aşırı derecede
Pırıl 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 yıkadı canlar.
gereken hususta ambulanslara mutlaka yol vermelisiniz.
Hepsi mis oldu, mis.
Yaşadığınız ülkede kural olmayabilir.
Mis oldu arkadaşlar, mis.
Ancak Kıbrıs'ta ambulansların trafikte mutlaka yoluna devam etmesi ve zaman kaybetmemesi gerekiyor.
Mis oldu canlar.
Eğer araç sürerken onlara yol açmazsanız bu durum ehliyetinizi kaybetmenize bile sebep olabilir. Araç sürmek demişken burada kalacağınız mezarlıkta ve araçlar göreceksiniz.
Şimdi makinemizi boşaltacağız. Kaselerim, tencerelerim, tabaklarım, kaşıklarım mis gibi yıkandı.
Plakalı araçlar ve çoğunlukla Türk şerit asker insanların kiraladığı araçlarından.
Tertemiz, oh be. Şöyle şükürler olsun. İçime sindi arkadaşlar. Şimdi makineye alışmışız ya, evveli nasıl elimizde yıkıyorduk ve gayet temiz geliyordu. Şimdi makinede bu hani yüksek derece sıcak ateşte, sıcakta yıkanmadığı için elimizde ne kadar yıkala, yıkayıp kurulasak bile hala bana e, kirli gibi geliyor arkadaşlar. Pis gibi geliyor. Ama şu anda mis oldu hepsi. O kadar içime sindi ki canlar, anlatamam. Bir bakın sana şıkır şıkır. Hepsi tertemiz yıkandı. Bayağı da bardak kullanmışız dünden beri. Bana hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Size de iyi seyirler.